Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle minecraft oynuyoruz. Yapıyoruz. Bu aşağıdan videolar olmayı ve abone olmayı, kanala yapmayı unutmayın. Hemen videoya başlıyoruz. Evet, evet, ağaç kıralım. Evet, evet. Gidelim bakalım. Ah, köy bulduk, köy bulduk. Gerçekten harika. Evet, şuradan gidelim bakalım ne varmış köyde. Ee, burada bir şey yok. Bakalım burada bir şey var mı? Bakalım bakalım arkadaşlar, bir sandık gördüm. Oha oha oha, bu ne? Çüş çüş çüş, bu ne? Oha, gerçekten de çok şanslıyız bu. Evet arkadaşlar, şimdi ben bir madene inmeye başlayayım. Ee, burada videoyu durduracağım. Sizleri sıkmamak adına. Evet, geri döndüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz azıcık maden yaptım, bir iki saat. Şu kadar şey çıkardım, servet kazmam olduğu için tabii ki o kadar çok çıktı, yoksa on on beş tane en fazla çıkardı yani. Evet arkadaşlar, bir videodan daha sonra geldik. Evet, evet, kanala abone olan beş yüz bin lira, beş yüz bin lira, beş yüz bin lira. Kanalıma da abone olanlar bu Iron Golem gibi ölmeyecekler arkadaşlar. Evet, kanalıma abone olanlar bunu, eyvah. Yani avrat. Kanala abone olmazsanız ölürüm arkadaşlar. Kanalıma abone olmazsanız ölürüm. Kanalıma abone olursanız siz de bu Iron Golem gibi olursunuz. Olmayanları şimdi gösterdim. Evet, olmayanlar böyle olur arkadaşlar. Böyle bakın, abone olmamış. Yani bu, bu da olmamış. Bakın bu olmuş. Bu olmuş. Olmuş arkadaşlar. Anladınız mı? Anladınız mı? Anladınız.